Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Kaç zamandır video çekmiyordum arkadaşlar. Ve bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ee, bu oyunu daha yeni, bu oyunu daha bir yıl önce keşfettim. Abi efsane oyun, yedi bin kupa şu an oldum. Ve savaşçılarıma bakıyorum, yirmi üç savaşçı var. En iyilerinden e, Gale var, Crow var, bir de Spike var arkadaşlar. Spike en yukarıdaydı.
En yukarıdaydı.
Bu, bu arada yan, yanında kuzenim Yasin de var.
Evet, ben dedim.
Evet, evet arkadaşlar, bunu Yasin'le video çekiyorduk.
Kutu açılımı, kutu açılımı yapacağız.
Şu an e, kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. E, bir, iki tane büyük kutu, bir tane savaş kutusu, iki tane mega kutu.
Hı?
Bir tane mega kutumuz da burada.
Bir tane savaş kutu ama çıkarmıyor.
Evet. Evet arkadaşlar, dil değiştirme yine ben Crow'u onunla çıkarmıştım.
Diğeri de.
İtalyano'nun altında. Ortancının altında.
Şimdi yapacağız, çok heyecanlıyım peki.
Bence de.
Şimdi böyle oluyor, bu normal.
Evet. Evet arkadaşlar, dil değiştirelim. Şu an Bismillah diye başlayalım.
Slow and steady wins the race.
Hadi ben de önce savaş kutusuyla başlayayım.
Bence de bir şey çıktı mı yok.
Evet.
Büyük kutu.
Büyük kutu açalım.
İlk kutu kaç sayı e, altına bak.
Bakalım.
kırk beş, kırk beş. Vermedi ya.
Çıkmadı arkadaşlar.
Mega kutu Allah'ım inşallah çıkar.
Çıkmadı arkadaşlar.
Vermedi.
Şansımız bayağı kötü arkadaşlar.
Rozetten yaz. Landi Landi. Landi.
Evet arkadaşlar. Ben ilan diye söyleyeyim. Gördün Yasin.
Şimdi aklıma geldi benim de. Mister P çıkmıştı çocuğa.
Sonra mega kutuyu açalım.
Ee, bir sürü takmam gerekiyor.
Evet. Roza ne çıkarıyor istiyorum.
Landi. Landi'ye giriyoruz. Hadi.
Abi ben montaj starı çok seviyorum. Sen biliyor musun?
Güzel.
İlan yazdı.
Landi yazdı. Landi.
Evet. Evet, destekliyoruz arkadaşlar. Şimdi Bismillah ya Rabbi, inşallah karakter çıkar.
Şimdi Allah'ım inşallah.
İnşallah karakter çıkar.
Altı, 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 altı.
Altı. Altı. Dört. Var ya arkadaşlar. Şu an Tara!
Tara!
Montaj Star beni Tara çıktı. Montaj Star beni Tara!
Ya çıldıracağım.
Çıldırıyorum. Montaj evine baskın yaparım. Tara çıktı. Hepinize bak.
Çıldıracağım.
Arkadaşlar görüşürüz. Hepinize bay bay. Tara çıktı.